Değerli borsa yatırımcıları, Fakir Borsacı'dan hepinize merhabalar. Bilanço dönemi başladı ve yavaş yavaş şirketlerimiz bilançolarını açıklamaya başladılar. yirmi altı Temmuz tarihi itibariyle toaso, yani Tofaş Türk Otomobil Fabrikası da bilançosunu açıkladı. Bilançosuna geçmeden önce çok kısa e, Tofaş'ın teknik görünümü hakkında bilgi vermek istiyorum sizlere. Gördüğünüz gibi e, üç Kasım iki bin yirmi ikiden yirmi altı Temmuz iki bin yirmi üçe kadar karşınızda e, yükselen bir kanal var TOASO'da ve kim ne derse desin, evet, e, yavaş ve emin adımlarla toaso sürekli olarak yükselmiş. Görüyorsunuz, iki katmanlı bir kanal olarak düşünürsek burayı inişli çıkışlı grafiklerle bazen katmanın üst tarafına değmiş, bazen alt tarafına değmiş ama bir istikrarı, bir standardı var ve bugün itibariyle toaso iki yüz altmış T L seviyelerinde, yani üç Kasım iki bin yirmi ikiden bugünkü kapanışını baz alırsak yüzde yüz altmış birlik bir yükseliş var TOASO'da ve istikrarlı ve emin adımlarla ilerlediği TOASO'nun gözüküyor. Özellikle endeksin düşmeye başladığı üç Ocak tarihinden itibaren TOASO'da gördüğünüz gibi çok çok ciddi düşüşler olmadı. Ee, yine inişi çıkışı grafikler sergiledi ancak endekse, endekse kıyasla güçlü kalmış hisselerden bir tanesiydi toaso, otomotiv sektörünün önemli hisselerinden bir tanesi. Ve bugün itibariyle, e, bize bilançosunu açıkladı. Hemen isterseniz hızlı bir şekilde bilanço verilerini inceleyelim bizim için, çünkü bugün oldukça önemli. Artık bilançolar yavaş yavaş ekranlarınıza gelmeye başlıyor. Öncelikle gelir tablosuna bakmamız lazım. iki bin yirmi üçün ikinci çeyreği ile iki bin yirmi ikinin ikinci çeyreği kıyaslandığında satışlarda yüzde altmış ikilik bir artış var. Brüt kârda yüzde doksan yedi oranında bir yıllık süre zarfında bir artış var TOASO'da. Esas faaliyet karında yüzde yüz altmış altılık bir artış var. FAVÖK'te yüzde altmış sekiz ve net dönem karında yüzde yüz kırk beşlik bir artış gözüküyor. TOASO'da oldukça güzel marjlar ve yüzde oranları gelir tablosunda karşımızda. Hemen bilanço verilerine baktığımızda bilanço verileri bildiğiniz gibi kümülatif şekilde ilerliyor ve her çeyreklik kendi içinde değerlendiriliyor. iki bin yirmi üçün ilk üç aylık periyodu ile iki bin yirmi üçün, e, ikinci üç aylık periyodu kıyaslandığında yüzde yirmilik bir artış var dönen varlıklarda. Yani bir yıldan, e, daha kısa süreli nakite çevirebilir varlıklarında yüzde yirmilik bir artış var. Oldukça iyi toaso gibi bir firma için. Yine duran varlıklarında yüzde sekiz oranında bir artış sağlamış toaso. Finansal borçları azalmış gözüküyor yüzde yedi oranında. Net borcu yine aynı şekilde yüzde on sekiz oranında azalmış gözüküyor ve öz kaynakları yüzde kırk dört oranında artmış gözüküyor TOASO'da. Oldukça güzel bir bilanço karşımıza geldi. Hemen hızlı bir şekilde marjları inceleyeceğim. Brüt kar marjında gördüğünüz gibi dengeli ve stabil bir seyir izlerken Son derece güzel bir marj yazmış. Çeyreklik marjda yukarı yönlü hareket sergilemiş. FAVÖK'te yine çeyreklikte yukarı yönlü bir hareket sergilemiş. Marjda net kar marjında oldukça güzel bir ivme çizmiş. Cari oranda artış mevcut. Kaldıraç oranı yani borçluk oranlarında azalma gözüküyor. Öz kaynak karlılığında negatif yönlü bir marj yazmasına rağmen genel itibariyle oldukça güzel bir tablo. Takas, yabancı takas analizini ve aracı kurum dağılımını birazdan paylaşacağım. Ondan önce gelir tablosundaki kalemlere göz atmak istiyorum. Evet, her çeyrekliği kendi içinde değerlendirmeyi arzu ediyorum. Bir önceki çeyreklikte TOASO'nun düşen bir grafiği vardı ki yüzde yirmi beş oranında bir önceki çeyreğe göre satışlarını arttırmış gözüküyor toaso. Yurt içi satışlarını yüzde yirmi dokuz oranında arttırmış, yurt dışı satışlarını da yüzde on dört oranında arttırmış gözüküyor ki bu oldukça önemli. Malum biliyorsunuz ekonomi politikamız gereği ihracat yapan firmalara pozitif şekilde yansıyacak bazı yap, e, uygulamaların olacağı söyleniyordu. Satışların tabi maliyeti de artmış yüzde on sekiz oranında. İkisi birden artarken maliyetlerin artması da dikkat çekiyor. Ancak toplamda bakarsak bir önceki çeyreğe göre brüt kar, yani şu gördüğünüz ekrandakilerin hemen hemen tamamı, e, kıyaslandığında yüzde elli bir oranında bir önceki çeyreğe göre pozitif bir durum söz konusu TOASO'da, TOFAŞ'ta bu oldukça güzel. Yine faaliyet karında bir önceki çeyrekle kıyasla yüzde on dokuzluk bir artış var. Bu da yine bizim, e, toaso anlamında mutlu eden verilerden bir tanesi. Dönem karına baktığımızda bir önceki çeyreğe kıyasla yüzde yüz üçlük bir artış oldukça olumlu bir veri olarak ekranımıza geliyor. Hemen nakit akım tablosuna bakmak istiyorum. İşletme faaliyetlerinden nakit akışları negatif yönlü bir performans sergilemiş, yani kötü bir performans sergilemiş. yüzde elli sekiz oranında azalmış. Dönem karı yüzde yüz üç oranında artmış. Buna rağmen iki veri birbiriyle kıyaslanabilir. İşletme sermayesinde gerçekleşen değişimler yüzde iki yüz dokuz oranında azalmış gözüküyor. Çünkü bir önceki çeyrekte muazzam artışlar sağlamıştı. Bu çeyrekte azalmış gözüküyor. Bunun alt kalemleri bakılmalı, incelenmeli. Nakit akışlarında çok da böyle arzu edilen bir tablo yok TOASO'da. E, nakit ve nakit benzerlerinde de yüzde yetmiş dokuzluk bir azalma söz konusu. Yani gelir tablosunda çok pozitif bir tablo varken nakit akım tablosunda aynı şeyi söyleyemiyoruz toaso hakkında. Bilanço verilerine baktığımızda Bilanço verileri dönen varlıklar kalemlerinde sürekli olarak artmış ve artmaya devam ediyor. Bu dönemde yüzde yirmi oranında artmış. Duran varlıklara baktığımızda yine duran varlıklar son üç çeyreklik sürekli olarak artmaya devam etmiş. Yine toplam varlıklar son beş çeyreklikte artmaya devam etmiş. Kısa vadeli borçlanmalar çok fazla artmamakla birlikte yükseliş trendi devam ediyor gözüküyor. Uzun vadeli borçlara bakıyoruz. Evet, uzun vadeli borçlarda da bir azalma söz konusu. Öz kaynaklar bizim için son derece önemli bir kalem. yüzde kırk dört oranında artmış ve toplam kaynaklar yüzde on sekiz oranında artmış gözüküyor TOASO'da. Sarıyla gördüğünüz ibare TOASO'nun kendi grafiği, maviyle gördüğünüz otomotiv sektörünün ortalamaları ve turuncuyla gördüğünüzde otomotiv imalat sektörünün oranları. Gördüğünüz gibi toaso sektörünün çok üstünde bir aktif karlılık performansı sergilemiş. Aynı şey brüt kar marjına geçerli. Otomotiv sektörü ve imalat sektörü düşüş sergilerken toaso sürekli olarak yukarı doğru ivmeli şekilde artış sergilemiş gözüküyor. Çeyreklik anlamda brüt kar marjında yine sektörüne oranla oldukça güçlü bir toaso, Tofaş, Tofaş görüyoruz. Toaso söylenmesi zor bu arada, Tofaş diyeyim bari. Ee, yine FAVÖK marjında Tofaş'a baktığımızda hem bari Tofaş ismi bizim için biraz da nostaljik değil mi değerli yatırımcılar? FAVÖK marjında oldukça güzel bir tablo var. Yine aynı şekilde baktığımızda hisse başına kar olarak bakarsak da yine sektörünün çok çok ötesinde bir Tofaş görüyoruz değerli yatırımcılar. Hemen bakmak istediğim e, yabancı takas analizi. Gördüğünüz gibi en son Haziran ayının verileri gelmiş. Temmuz ayının verileri de birkaç gün sonra düşecektir. Ben FinTables'tan bakıyorum. Onlar da önümüzdeki hafta muhtemelen Temmuz ayı bittiğinde Temmuz ayı yabancı takasını da ekrana getirecektir. Gördüğünüz gibi iki bin yirmi üçün Ocak ayından itibaren sürekli olarak yabancılar Tofaş'ı almışlar. Özellikle Mayıs ve Haziran aylarında oldukça yüklü alımlar yapmışlar. Bakalım Temmuz'da durum ne olacak değerli yatırımcılar? Ben yine pozitif bir tablo bekliyorum. Önce karneye bakacağım. Karneden sonra da takas analizine bakacağım. Gördüğünüz gibi e, her şirkette görmek istediğimiz yemyeşil bir tablo. Net kar marjında hem çeyreklik hem yıllık performansta, brüt kar marjı hem çeyreklik hem yıllık performansta ve FAVÖK marjında çeyreklik ve yıllık performanslarda güçlü bir şirket imajı var. Tofaş'ta karlılık anlamında ekranımıza bu yansıyor. Büyüme anlamında yine son derece pozitif Tofaş. E, son olarak takas analizini ekrana getirmek istiyorum. Evet değerli yatırımcılar, Tofaş'ın takasına bakmak istiyorum.
Ee, sağ köşede görmüş olduğunuz saklama değerleri gördüğünüz gibi. Saklama değerlerine baktığınızda zaten hisse ağırlıklı olarak Citibank'ın elinde olduğunu görüyoruz. Yatırım fonları ve emeklilik fonlarında e, elinde yüzde on bir civarında bir hissenin olduğunu ama ağırlıklı yüzde otuz dokuz olayında Citibank'ın elinde olduğunu ve tahtanın, tahtanın Citibank'ın elinde olduğunu zaten görüyoruz değerli yatırımcılar. E, satıcı tarafta aylık anlamda emeklilik fonları yüzde yetmiş beşini satmış, dört milyon lot civarında. Ama zaten elinde on üç milyon lot kalmış geriye. dört milyon lotunu satmış. Demek ki on yedi milyon lot civarında var. Şimdi alıcı kısmına dikkat çekmenizi istiyorum. Yine Citibank ve Deutsche Bank almış. Yabancılar almaya devam etmiş hisseyi. Ki zaten Citibank gördüğünüz gibi hissenin en ağırlıklı e, sahibi konumunda. yüzde o kırkına neredeyse sahip konumda ve hala Tofaş'ı aylık anlamda bakınca almaya devam ediyor. Deutsche Bank yine en yüksek beşinci ortaklığa sahip yüzde beş civarında ve yine aylık takasa baktığımızda bir milyon lotun üzerinde almaya devam etmiş. Yani hissenin takası toplu halde e, Citibank ağırlıklı olmak üzere devam ediyor ve hissenin sahibi olan Citibank hisseyi almaya, toplamaya devam ediyor. Takasında herhangi bir problem görülmüyor. Zaten takasın ardından hemen bir tekniğe baktığımızda yani yaklaşık yedi sekiz aydır, belki daha uzun bir süredir hissenin sürekli olarak yukarı yönlü hareketini görüyoruz. Oldukça istikrarlı bir şekilde yukarı yönlü adım adım ilerlediğini görüyoruz. Bu tabi takas verisinin toplu olmasından da kaynaklı işleri kolaylaştıran güzel bir durum. Bugün de bilanço açıklandı yirmi altı Temmuz tarihi itibariyle. Bakalım önümüzdeki üç ay boyunca elinizdeki bu veriler kullanabileceğiniz verilerdir. Çünkü üç ay boyunca yeni bir bilanço açıklanmayacak. Tekrar tekrar e, temel analiz kısmına TOASO'nun, Tofaş'ın bakabilirsiniz. Tabii ki takaslar günlük, haftalık, aylık olarak değişecektir. Saklama değerleri değişecektir. Onu da fırsat buldukça sizlerle paylaşırız değerli yatırımcılar. Evet, e, Tofaş Türk Otomobil Fabrikası ile alakalı sizlere paylaşmak istediğim hususlar bunlardı. Burada paylaştığımız bilgi, yorum ve düşüncelerin hiçbiri yatırım tavsiyesi niteliği taşımaz. Borsa ve yatırım yolculuğunuzda hepinize bol kazançlar diliyor. Videoyu izlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum.
Değerli borsa yatırımcıları, Fakir Borsacı'dan bugünlük bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Bizleri hem YouTube'dan hem de Twitter'dan takip edebilirsiniz. Borsa yatırım yolculuğunuzda hepinize bol kazançlar diliyorum. Tekrardan görüşmek ümidiyle.